Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Eskiler bilir, belki takip edenler, yeni takip eden arkadaşlar büyük bir ihtimalle bilmiyor olabilirler. Nereden baksanız böyle bir Aralık iki bin yirmide atmışım arkadaşlar. sekiz tane o zamanın en yüksek hesabını seçmişiz. O hesaplara bugün bakacağız. Yani ortalama bir yedi ay falan geçmiş. yedi ay içinde arkadaşlar bu hesaplar o zaman kaç seviyeymiş, şimdi kaç seviyeye ulaşmış onlara bakacağız. Şimdi hemen şöyle seviye kısmına bir gidelim abi. Daha doğrusu arkadaş arama kısmına, oradan da seviyelerine bakacağız. Acaba içinde sıkıntılı olanlar var mı? Ban yiyenler var mı? Onları inceleyeceğiz. beş yüz altmış beş, dört yüz elli beş, sekiz yüz kırk dokuz, doksan dört seviye olmuş. Irak bayraklı. doksan seviyeymiş arkadaşlar yedi ay önce. dört maçı var. dört galibiyeti var. sekiz nokta seksen üç K D'si var. İstatistiklere bakarsak büyük ihtimal bu Avrupa kasmıyor. Orta Doğu kasıyordur. Başarımları kapalı. Bu kısımda kapalı. Yani dört seviye atlamış, güzel. Adamın altı seviyesi kalmış yüz seviyeye. Hemen bir diğerine geçelim. beş yüz kırk bir, doksan, yetmiş yedi, doksan üç. Suudi Arabistan. Bu da doksan dört seviye. Ve bu adam yedi ay önce arkadaşlar seksen dokuz seviyeymiş. Bak bu mesela beş seviye atlamış. Az önceki dörttü, bu beş. Şöyle bakarsak istatistikler kısmına da Avrupa eşli kasıyor. Tekli yok. Takımlı atmış ama eşli doksan maç atmış. yirmi yedi galibiyet. altmış altı en iyi on, dört yüz altmış beş leşi var. Kariyer sonuçlarını kapatmış ama belli adamın hesabında da sıkıntı yok. Maçını atıyor. Gayet yedi ayda iyi seviye atlamış. beş seviye. Evet, hemen bir diğer hesabımıza bakıyoruz. beş yüz kırk beş, altmış beş, otuz iki, sıfır sekiz. Şu hesap seksen sekiz seviye. Bu hesap arkadaşlar seksen yediymiş. Bir seviye atlamış. seksen sekiz olmuş. Maçı yok. Hesapta sanki bir naneyi yemiş havası mı var ne diyeyim. Bir şeyler var gibi bu hesapta. İstatistik kısmı yok. Bu sezon hiç maç yok. Yani bir önceki sezona baksak on sekizinci sezon. Burada on dokuzu niye göstermiyor lan? Bu adam on dokuzda, Allah Allah. Avrupa kasıyormuş. on dokuz bomboş.
Yani bir seviye atlamış ama bir şeyler olmuş yani bu hesapta. Şimdi geçelim bir diğer hesabımıza. beş yüz kırk yedi iki yüz beş yedi yüz kırk üç seksen yedi seviye Jamaika. Bu hesapta arkadaşlar seksen beşmiş, seksen yedi olmuş. iki seviye atlamış. Büyük ihtimal Amerika serverında. Şöyle tekli şeylerine bakarsak aynen. Geçen sezona bakalım. Hiç girmemiş buralara. Bence eskilerde girmiştir. Bu ayrılmaması zamanı olduğunda aynen. Bir maç girmiş o zaman. Kariyer sonuçlarına bakarsak evet, dün maça girmiş. Bu adam da yedi ayda iki seviye atlamış arkadaşlar. seksen beşmiş, seksen yedi olmuş. Şimdi geçelim bir diğerine. beş yüz altmış dokuz üç yüz on bir iki yüz altmış. seksen yedi seviye Amerikalı bir hesap. Bu hesapta seksen beşmiş, yedi ayda iki seviye atlayıp seksen yedi olmuş. Bunlar yüze en yakın hesaplardan birkaç tanesi tabii ki. Şöyle istatistiklerine bakarsak tekli, eşli, tabii Amerika olduğu için Amerika serverında e, dün de maç atmış yani. Kuzey Amerika zaten burada da yazıyor. Aynen. Güzel. Hemen geçelim bir diğerimize. altı yüz on iki sekiz yüz seksen dört otuz beş doksan beş. Hesabımız bu. Arkadaşlar hesap seksen dört seviyeymiş. Şu an ne olmuş? seksen altı seviye değil mi? Aynen seksen altı seviye olmuş. Maçı var mı? Oo, elli üç galibiyet. Bu adam istatistikler tabi burada gözükmüyor ama şey açık mı? Kariyer sonuçları. Kuzey Amerika kasıyor. Maçlar bayağı da maç atmış. Evet. iki seviye atlamış. seksen altı olmuş bu hesapta. Geçelim bir diğer hesabımıza. beş yüz altmış iki sekiz yüz seksen bir beş yüz yirmi dokuz. Bu hesap şöyle bir bakarsak seksen altı olmuş. Bu da seksen dörtmüş. Bu da seksen altı olmuş. Kariyer sonuçları var mı? Maç atmış Asya'da arkadaşlar bu ama ateşleme görevi ambar, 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 ambar. Bırakmış mı la bu şey? <laughs> Rank kasmayı bırakmış mı? Ne yapmış? Şurada hiçbir şey yok. Aynen. Biraz eğlence şeyinde takılmış. Bu da seksen altı olup iki seviye atlamış arkadaşlar. Bir diğer hesabımıza geçelim. beş yüz on doksan iki altmış sekiz yirmi yedi.
Kaos Mezarcı. Şöyle bakarsak bu da seksen dört olmuş. yedi ay önce arkadaşlar seksen ikiymiş. seksen dört seviyeye çıkmış. Zaten maçları istatistikler kısmına bakarsak yüz otuz sekiz maç, yetmiş bir galibiyet. Bayağı iyi. Leş sayısı da bayağı yüksek. Buralarda bir şey yok. Kariyer sonuçlarını görebiliyoruz. Kapalı. Başarımları bu şekilde. Yani en yüksek aslında bir Arabistan'da hesap var. beş seviye atlamış yedi ay içinde. Diğerli bir tane dört var. Genelde iki seviye atlamışlar arkadaşlar yedi ay içinde. Bakalım yüz seviye sizce ilk önce hangisi gelir, yorumlara yazın. Bilmediğim, gözden kaçırdığım hesaplar varsa da arkadaşlar onları da yazabilirsiniz. Ee, bu videonun yorumlar kısmına. Bu arada dün bir video atmıştım arkadaşlar, Royal Pass çekilişiyle alakalı. Onun sonuçları bu akşam Discord adresimizin duyurular kısmında olacak. Yine o dünkü Royal Pass çekilişi videosunun altına arkadaşlar oyun isminizi, oyun I D'nizi yazabilirsiniz. Instagram'a da yazabilirsiniz, fark etmez. Bütün sosyal paylaşım adreslerimiz de videonun açıklama kısmında var. Oradan da onlara ulaşabilirsiniz. Discord adresimiz de orada. Yani duyuruları bakın arkadaşlar, oradan görürsünüz. Sormanıza da gerek yok. Evet, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.